Bak. aslan be Ay oğlum. oğlum bak git oğlum bak git tamam oğlum sen hadi hadi maşallah maşallah Ha, 20 yıldan beri, 2002 yıldan beri şu anda belediye bünyesinde temizlik işinde çalışmaktayım. Evet. Ya benim e, hayvanlara düşkünlüğüm zaten eskiden bir yeri vardı yani köyde yetiştiğimizde zaten hayvanlarla affedersin hayvan diyoruz ama değil aslında bizim canlarımız onlar onlarla içeceğiz. Ya burada da hayvanların benden fazla onların bana ilgisini ben fark ettim sürekli e, ben çalışırken diğer büyük e, köpeklerimiz de yavru değil de sürekli benimle ilgilenmektedir. Yani gözlerine baktığım zaman zaten onlar benden bir e, sevgi olduğunu alıyorlar. Yani bunu çalışma arkadaşım da biliyor yani e, amacım o e, videoyu paylaşmak yani insanların hayvanlara duyarlılığını e, biraz da onlar da benimsesin. Yani bu dünyanın sadece insanlara ait olmadığını, onlara da can olduğunu hatırlasınlar diye ben e, şey yaptım. Yani insanlardan biraz da istirhamım. Yani canlarımıza sahip çıksınlar. Yaz günü bir kapsı, kış günü yiyecek, işte barınma ihtiyaçlarını karşılasınlar. Ben elimden geleni, çöpten de toplayıp onlara vermeye çalışıyorum. Yani imkanım, maddi imkanım olduğu sürece de yani bir şeyler alıp vermek zorundayım bu hayvanlar. Çünkü... Hayvan sevgili, bu denli yani. Onları... Bu, bu, bu denli yani. Bunu herkes biliyor. ya yani. sadece ben burada şimdi yani bir reklam amaçlı, kendimi övme amaçlı değil. Evet. Peki köpek sanırım. Evet yavru köpek. Güzel bir hayvancımızdı yani. Güzel bir yavrumuzdu. Yani uzaktan görmüş. Ben de çalışıyorum. yani bir çocuk gibi o da ya yani süpürgenin hareketlerinden dolayı geldi. süpürgeme atlıyor. Sevdim onu biraz şey yaptım ama tabii ki çocuk olduğu için o da başka bir köpeğin arkasında takıldı. O anda zaten ben mesai saati içinde fazla ilgilenemedim. Hani imkanım olsaydı alıp götürseydim kendim besleyebilsem ama apartmanda oturuyoruz. O imkanımız yok. Sonra sizinle oynadı. Bayağı oynadı sonra. Tabii bayağı oynadı. Ondan sonra yavru bir köpek gelince haliyle onlar kendi alemine döndüler. E, tabii ki olumlu tepkilerimiz var. Yani olması gerekeni zaten ben de burada yani olumlu tepki gösterene ben de teşekkür ediyorum. Çünkü demek ki duyarlı kişiler onlar da. Yani sadece insana ait olmayan dünyada onların da yaşama hakkı olduğuna inanan kişiler. Hatta bir filmin benzetmesini de yapmışlar. Oğlum Barkit filmini. Evet tabii biraz ben de onu şey yaptım yani bir mizaya açıdan öyle bir dikkat çeksin diye ben de öyle bir kelime kullandım. Zaten yani benim de hayvanlara ilgi mi aşinadır yani herkes bilir.